YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pırasayı buzlukta nasıl saklarız onun yapımını göreceğiz. Öncelikle pırasaları çok güzel yıkayalım. Yapraklarının arasındaki çamurlarından arındıralım. Ben o yüzden yapraklarını, yeşil yapraklarını teker teker ayırarak aralarındaki çamurlardan güzelce arındırarak yıkıyorum. Daha sonra sularının süzülmesini bekliyorum. Suları süzüldükten sonra istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Pırasanın kavurması çok güzel oluyor. Yumurtalı kavurması. Böreği de çok güzel olur. Geçenlerde pırasanın pidesini yaptım, paylaştım. Gerçekten çok lezzetliydi. Pırasalı pideyi denemenizi öneririm. Ben bu şekilde yıkayıp, ayıklayıp doğradıktan sonra buzdolabı poşetlerine dolduruyorum. Her daim elinizin altında hazır pırasa olmuş oluyor. Sadece dikkat etmeniz gereken pırasayı buzluktan çıkarır çıkarmaz buzu çözülmeden pişirmenizi öneririm. İsterseniz yumurtalı ıspanak kavurması yapın, isterseniz pide yapın, isterseniz de böreğini yapın veya çorbası da çok güzel oluyor. Sadece dikkat etmeniz gereken buzlu buzlu pişirmeniz. Ama buzu çözdükten sonra pişirirseniz e, çamur gibi olur, yenmez, çok kötü olur. O yüzden tek dikkat etmeniz gereken buzlu buzlu pişirmeniz. Donu çözülmeden pişirmeniz. Ben bu şekilde buzdolabı poşetlerine doldurduktan sonra havasını bastırarak alıyorum. Dört mevsim elimin altında pırasa bulunmuş oluyor. Mevsimi geçmeden ucuzken alıp bu şekilde dondurucuya atabilirsiniz. Elinizle bu şekilde bastırarak havasını alabilirsiniz veya bir e, pipet yardımıyla havasını alabilirsiniz. Daha sonra sıkı bir düğüm attıktan sonra buzluğa atıp dediğim gibi buzu çözülmeden e, pişirebilirsiniz.
Mutlaka pırasalı pideyi de denemenizi öneririm. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Tarifi kanalımda var. Bakabilirsiniz. Buraya kadar da izlediyseniz ve tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini aktif hale getirirseniz ben video paylaştığımda size bildirim gelir. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.